Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ee, arkadaşlar ee, biz Mustafa ile beraber P S üç krallarıyız ve bu da P S üç kanalı arkadaşlar. Ee, bugün bugün sizlerle birlikte parkur haritası oynayacağız arkadaşlar. Ee, daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, aşağı açıklamada linkini bulabilirsiniz parkur linki, parkurun, bu parkurun.
Oh!
Ee, arkadaşlar ee, isterseniz geçelim. Mustuk az önce düştü. Mustuk, burada şunu yapabiliriz.
Bilerek. Biliyorum. Lan düşüyordum.
Bak şimdi. La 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 la. Lan düştüm.
Düştün düştün çok düştün.
Vurma lan.
E düştüm deme o zaman.
Aa! Aa!
Oh! Oh!
Sen de mi düştün?
Evet, aynı anda düştük.
Lan bana vurdun lan. Allah ben düştüm.
Ola ola ola.
La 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 la. Ben aslında beş.
Hile yapmak yok, böyle gitmek yok, böyle gitmek var.
Hadi oğlum ya. Kurallı.
Lan! Ben bir şey yapmadım. Bekle Bartu.
Tam bekliyorum. Hadi.
Atlarımızı söyledik mi?
Hadi. Hadi. Ha?
Atlarımızı.
Neye attığımızı? Ha arkadaşlar e, biz ilk bölümünü attık. E, bu videonun değil, başka bir parkur haritasının. E, o videoyu da e, izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Hadi.
Çok güzel bir video oldu.
Aynen, çok zevk aldık. De.
Aynen çok bütün pa parkurlar labirentliydi derken lan oğlum ben niye zıplayamıyorum? Aa! Kendimi aşağı attım.
Dırırı, dırı.
Troll. Troll troll kendimi aşağı attım.
Ben de bir tane taş atacağım. Tam kırılacakken bırak.
Lan lava düştüm lan.
Yuh, ilk başta düştü çocuk. Lan kırıyordum bloğu.
Lan kırıldım.
Dırırı. Söyle üstte bakıyorum.
Hadi hadi yap bana.
Hadi, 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 hadi.
Beni görür, görüp yap. Oo. Beni görüyor musun?
Görmeye çalışıyorum.
Beni görüyor musun? Ha? Keşke yanımda olsan da vursam sana. La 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 la.
Ay ben sana bir vurmayı göstereceğim. Hadi, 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 hadi.
Düşmem değil mi burada? Tek blok burası.
Düşüyordun ha. Allah belanı.
<laughs>
Ödümü kopardın.
Ya arkadaşlar bir videoyu durdur.
Tamam.
Evet arkadaşlar geldik. Ee, arkadaşlar
Creative aldık çünkü e, siz sıkılırsınız.
aynen e, çok uzun oluyor video ve e, tablet reddediyor videoyu. O yüzden ben kaldım bile uçuyorum. Hile değil arkadaşlar. Lütfen yorumlarda hile diye yazmayın arkadaşlar. Ben en son buradaydım. Buradayım değil mi?
Evet. Şurada pat diye düştün ya, hatırlamıyor musun?
Ha. Hatırlıyorum, hatırlamıyorum. Arkadaşlar siz sıkılmayın diye creative aldık.
Aynen. O kadar düşünceli insanlarız. <laughs> Büşra abla böyle diyor.
Come on! Come on! Ne yapıyorsun lan?
Hiç blok kurdum. Wow.
Mal. Arkadaşlar az, az önceki dediğimi kafaya takmayın. <laughs> İçimden dedim.
Allah la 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 la.
Bu çok basit. Bu çok basit. Bunu ben yapabilirim.
Yaşa Fenerbahçe. Biz Fenerbahçe'yiz.
Lan dur sus lan sus lan, Galatasaraylara Beşiktaşlara ayıp olacak bizi sevenlere.
Aynen. Biz Beşiktaş Galatasaray'ı da seviyoruz.
Arkadaşlar biz Türkiye'liyiz.
Ama
Türkiye'li olursak bütün takımları tutmuş oluruz. Yani bize lütfen kızmayın. <laughs>
sakın uçayım deme Bartu.
Uçmayacağım.
Allah.
Ben en son sen neredesin?
Ödüm koptu.
Ben sana doğru geliyorum. Hiç düşmedim şu ana kadar.
E sen uçtun uçtun.
Hayır uçmadım. Geldim.
Uçuyorsun şu an, şaka yaptım. Ben şu an en üstteyim.
Aa! Arkadaşlar benim benim ekranımdan neden göremiyorsunuz? Çünkü e, benim tabletim Amerika'dan geldiği için e, benim tabletime bildiğimiz Türk uygulama e, indirilmiyor.
Allah.
Mustang'i Samsung orijinal olduğu için e, Mustang'ine
Sanki seninkisi orijinal değil. Casper. Hem tık hem dizüstü hem tablet.
ben şu an e, dizüstü oynuyorum.
Abartma lan.
Şaka yaptım arkadaşlar. Tablet oynuyorum. Aslında dizüstü oynayacaktım ben. Bunu
Bunu
Allahu Ekber. Oha hiç düşmedim. Sen neredesin?
ben mi bak?
Dur bakayım.
Za. <laughs>
Sen benden daha önce başladığın için.
Ben çok meraklı insan.
İki kere düştüm bu parkurda. Sen kaç kere düştün? Ha? Kaç kere düştün Mıstık? Bek.
Lan! Lan! <laughs> Ne güzel şaşırtmaymış bu.
Ne oldu?
Lan! Ha, şaşırtma var ya.
Ne oldu lan?
O zırhları ben kazanıyorum.
Hayır oğlum bir tane daha var.
O zırhları bırakacaksın. Neden? Çünkü.
Ana! Creeper'lar hareket ediyor. Yuh.
Aşağı düştüm.
Oha. Yuh.
Şaşırtmadan dolayı aşağı düştüm. Ne biçim şaşırtmaymış ya.
Da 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 da.
O zırhları bırakacaksın.
Ne haber zümrüt?
Onları bırakacaksın.
Hay ben kazandım. Oha. İyi ki pat diye giriyoruz ya biz.
Lan tövbe tövbe korktum. Üste çıkacağım. Burada ne var?
Ah.
Aa, burada sistemleri var. Sistemleri parkurun. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük bizden bu kadar. Daha fazla gelmişsiniz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.